Corki'yi gördüğünüzde late'de farm yapıp güçlenebilecek bir hero'yu yapıştırın abi. Rahat rahat oynayın. Corki demek farm demek. Şimdi arkadaşlar Cassio'da tier'dan önce tabii ki de adama çok baskı kuramayacağız.
Would you
Bu tabii ki de defansif oynayacağız anlamına gelmiyor. Sadece manamızı biraz daha normalden daha dikkatli kullanmamız lazım. Benim bu arada 3 gün sonra 2 gün sonra ilk oyunum. Dinleniyordum biliyorsunuz.
My affection runs deep.
Naru süper ya.
Tam vuracakken ona hop bir tane vuruyoruz. Haftaya bu arada arkadaşlar buradan minik bir duyuru yapayım. Şundan önce 2 olmam lazım chat. Güzel. W'sünü kullandırdık.
Such unresponsive.
Yani HyperX ile görüşüyorum. Kesin değil şu an ama bir tane kafamdakinden vermeyi düşünüyoruz sizlere. Ya da buna benzer bir HyperX'in kulaklıkları güzel zaten. Ama maalesef abonelere.
To the last drop.
Daha herkese verecek kadar büyümedim. Sponsorum oldukça. Bir şey yapamam ya. Güzel. Corki'nin flash'ını aldık. Tier parasını bekliyorum bu arada. Tier parasına kadar dayak yememeye çalışacağım. Zeki'nin E'si yok galiba girmediğine göre. <clears throat> Malzahar'ın durumu çok iyi değil ya Malzahar. Lane'i kazanamayan hero'lar şu an, yani lane'de baskı kuramayan hero'lar çok da efektif değil şu an. Hadi ya, 100 gold lazım bana Corki. W atlarsa öldürebilir. Tier'ı beklemesek mi? Öleceğiz ha. 850 gold'u beklemek istiyorum chat. Ne yapacağız? Flash atacağım ya. Yapacak bir şey yok. Base tier atalım. No W. Şuna şuna asist alacağım. Yardım lazım olabilir. Ah be Bard ya. Ah be Bard ya.
Bu TP kimden lan? Kemin niye buraya TP attı? Hadi Zek. Bard'ın Corki'ye gitmemesi lazımdı. Nice. Killing Spree Ezreal mı? Oha abi.
Vanity only has a means to power.
Ezreal nasıl Killing Spree olabildi ya? Şu an Zilean buralarda, o yüzden birazcık korkuyorum. Çekiş çukulu yapmayalım. Zilean base atmıştır herhalde ya artık. Korkmaya gerek yok. Hadi abi, geldin şu an. Oyunda bir saçmalık var bizim takım adına. Ne oluyor bilmiyorum ama. Sanki istediklerimizi yapamıyor. Oha, o nasıl değdi bana? Oo, potum yok ya. Tuttu mu? Nice. Cassio'da bu çok güzel işte ya. Rek'Sai'dir, Zac'tir stun attıktan sonra W koyuyorsunuz, adam %100 kaçamıyor. Nice. Nice GG, I'll carry diyelim. Gaza getirelim takımı. Corki W tepkisi veremedi. Corki'nin kötülüğü o bu arada. W atabilirdi gayet. Boş durmuyorum bu arada. Tear stackliyorum gördüğünüz gibi. Şimdi mana itemlarını aldık abi. Mana itemlarını aldığımıza göre. Bu ne ya? Ben bütün spelllerini yedim adamın. Bir daha yiyorum. Hecarim burada mı? Conqueror açınca gaza geldi de. Hayırdır? Cassiopeia W atamazsın.
I like to leave a
Suratına baka baka. Shutdown vermemek için base atıyorum bu arada. Bir wave daha ettirdim normalde. Bir stack diyelim, dönelim. Bu el Morello alınır mı? Çok gerek yok Morello'ya. Ayakkabı alaga önemli.
Soon it will all come true.
SS SS. Hala SS, dikkat edin. Paketi var arkadaşlar. Kim burada? Öldüm. Büyük ihtimal flash atacak. Ezreal flash. Yapacak bir şey yok. Botun SS olduğunu görmedim. Bakmıyordum. Ezreal flash. Let's fight. Come. Mid'de wave yok şimdi abi. Bunu görüyorum bak. Mid'de wave yok. Mid'e gidersen bomboş. Sadece şu wave var. TP'm var zaten. Bir şey olursa oraya gideceğim. Bard keser onu ya. Kesemez ki. Ah, Zeke ne oldu?
Abi ya! Çok zorlanıyoruz bu el. Zil'in ultisi var ya. Of! Çok kötü geçiyor fightlar bizim için ya.
Many wars begin with a whisper.
Bir türlü düzgün farm yapıp bir yerde açık yakalayamıyorum. 68 farm ne ya? Salak salak olaylar olduğu için bak 3 wave kaçırdım. 20 milyon neredeyse. Ward'u seçemiyorum.
Do not tempt a viper.
Corki fed olmuş ya. İlk defa Cassio ile Corki'ye karşı gerideyim. Hecarim Mekarim gelecek ya. Kesin. Aynen.
Like what you see?
Nice. Corki mallık yaptı ama Drake'i verdik. 2 Drake verdik ama kill aldım. Çok iyi değil bu arada. Bu kill benim için çok bir şey ifade etmiyor. Orayı kayıtlanacaksınız gibi hissediyorum. İstiyorsanız 20 kişi paylaşalım arkadaşlar bunu.
Well, only by the
Renekton geliyor bu arada. Base atıp Seraph bitirelim. Güzel. Cassio Zac güzel ya. O zıplıyor, ben W koyuyorum, adam hareket edemiyor falan. Bayağı tatlı oluyor. TP'm var. Lane'e atmam TP herhalde. Ward'umuzu temizleyecek orada Corki. Yeni ward atalım. Nice try, nice try.
violence is so.
Buraya ward atalım. Face check atsam sıkıntı aslında da atmak zorundayım şu an. Şimdi Zil'in base atıyor. Hecarim de buralarda diye tahmin ediyorum. O yüzden pushlayıp buraya çıkmamız lazım. Karşı support base'deyse abi sıkıntı. Mid lane sıkıntı. Karşı support'u görmediğiniz sürece midde boş yapmamak lazım. Bak hemen mid'e koşuyorlar. Hemen şöyle bir şunun yanına duralım. Yardıma ihtiyacı olursa alırız. Yardım ederiz daha doğrusu.
Don't be.
Şeyimiz var bu arada. Herald'ımız. Nice.
It seems I must handle things.
Bir stack diyorum. Asla boş durmuyorum. İlk kuleyi aldık mı? Bravo. Paket var, çıkalım. Ya da 4 kişiyiz ya. Öldü bu. <laughs> Çok iyi be Bard. Tamam, onu vurmasın ya. Sal sal. Aa. Ultisi var ama değil mi? Yok ya. Aa Bard ne yapıyorsun ya? Gerek var mı? <laughs> Herkes bir hata yapıyor, yapmayın artık. <laughs> Ya bu nasıl oyun? Neler yaşadık ya 2 dakikada. Mid kule, bu kule, iki adam kestik, bir adam kestik falan. <laughs> Çok acayip olaylar, çok acayip. Base'e gitmek istemiyorum ya. Maskeye az kaldı diye hatırlıyorum. Artık paralarını ezberledim itemları. İstediği kadar vurabilir artık bize. Problem yok. Hop hop. Dans ediyoruz abi. Hop. Bir stack diyorum. Zilean mid'de dikkat edelim. Blue'nuz varken Cassio'da, Ryze'da boş durmayın abi. Durmadan bir stack diyoruz. Ay. Abi ultim yokmuş. Ben ultim var sanıyorum chat. Ya ultim var sanıyorum, ultim yokmuş. Neyse. Bunu da öldürdün. Aa ben de... Nasıl bende kaldı lan? Double kill. Çok güzel kite'ladın. Oha. Baitledik bro. Sorry.
One touch is all it takes.
Sorry. Adamı baitlemiş olduk ya. Bak bak W'ye bak. Q kaçtı mı? Kaçmadı. Item'ım yok. Item Q kaçtı. Item dolmuş olsa var ya. Uf. Önüne geçiyor. Barda bakın. Faker. Bravo takım. Zhonya alınır ya. Çok iyi değiller. <clears throat> Bir tane Q kaçtık. O da bizi bitirdi ya. Q kaçsa ölmeyebilirdim. Belki ölebilirdim bu arada. Armor'ım yok çünkü. Yani bunu almadan önce armor'ım yoktu. Ezreal çok iyi durumda.
Kemil bize sinir oldu ya. Zhonya alalım. Şu an Rylai'yi rushlasan daha iyi olmaz mıydı Koray? Yo, AD, AD, yarı AD. Yarı değil de %20, %30 AD. AD. Çok düz vuran var ağzıma ağzıma. Armor'a ihtiyacım var bence. I'll top. I'll top. Niye top'a gitmek istiyorum? Şu dakikada Xayah Bard bütün harita kontrolünü alıp hem aşağı hem yukarı gitmeli. Hem de ben top'ta çaktırmadan bütün her şeyi farmlamalıyım. O yüzden. Renekton'la 1v1 atabilir miyiz? Item'ımız varken rahat atarız bence.
Naru süper ya.
Mid'de action var. Buraya face check atar o Renekton. Herkesi görüyor map'te çünkü. Atmıyor.
Naru süper ya.
Son saniyesi gideceğim çünkü son saniyede base'e bakıyor olabilir. Aynen. Tam tahmin ettiğimiz gibi. Biraz tecrübe bunlar arkadaşlar. Pat diye sapık gibi adama yapışmadık. Son saniye böyle güvende hissettiği zaman da tam ottan çıkıp ağzına vurduk adamın. Son saniyeler diyelim. Son saniye değil de. Mid'deki aksiyon lose mu? Oha, bayağı zıpladı lan. Kaçar herhalde. TP atmak istemiyorum bak. Krallar gibi farmlıyorum. Herkesin 2 level öne geçiyorum şu an. Ama gerekirse atacağız bu arada. Xayah 3 item değil. Hatta Xayah'ın hiç item yokmuş. Baron'a çağıracaktım adamı da. Şuraları da farmlayalım. Ward iyidir bu arada, haberiniz olsun. Şurada duracağım ya. Şimdi bu kuleyi alsam da çok dandik bir kule bu. Çok oyuna etkisi olmayan bir kule.
Naru süper ya.
Golem keseceğim. Ne yapayım? Sen takıl orada. Bakın son 2 dakikada ne kadar çok farmladık. Her şeyi alıyoruz. Ne kadar öndeyim? Hemen taba basıp göstereceğim. 12 level geldim buraya. 14 level'ım. Herkes 12 level. Renekton 13 olmuş sadece. Gromp Blue, Top Farm, her şeyi aldım. Ne yapıyor bu ya? Adam trollüyormuş, görmedim bile bu arada. Şuradan gidiyormuş gibi yapalım. Ben binmeyeceğim. Geliyorum. Flash atsarsam Baron'u alabiliriz bu arada. Çok iyi. Belki Hecarim'e de değer diye attım da. Neyse, yine de double'ımızı aldık. Baron alalım.
Çok kötü ya. Çok kötü bu kol. Çıksak mı? Ama o kadar vurduk. Aldık lan. Okey, Drake'e gitti onlar. Drake için Baron çok worth olmayabilir bu arada. Lan! Ah be, Rabadon alsaydım keşke. Neyse.
Let's enjoy our cup.
Okey, biz top'tan devam. Öne geçtik diye boş durmak yok chat. Farmlamaya devam. Herkes orada. Care. Yeni Drake aldılar, dikkat edin. Mouse kamera kontrolünü kaçta kullanıyorsun? Hepsi 50'de. 45'te falan, 45-50 civarlarında hep. TP mezara mı? Valla gerek oldukça. Mesela şu an bir fight olur burada.
If you don't
Oraya TP atacağım yani. Kemil ne yapıyor ya? Bota bota gidin bota. Her zaman otları çekliyorum.
I must
Evet. Büyük ihtiyaç. Koydun ultiyi. Bravo. Ah, zilini hedeflemiştim de. <laughs> Resmen şeyle öldürdüm adamı ya. Gülsüz eyle. Zilin niye damage yemiyor benden chat? Basayım mı? Basıyorum ya. Çok gerek yok ama. Bura lose bu arada arkadaşlar. Care package ne? Corki'nin pasifi arkadaşlar. Paket alıyor. Paket denir ona. Bak altında paket var. Büyük W'su var ya Corki'nin. Daha nasıl anlatayım? Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Tamam, ona bir W koysam yeter. Ya beni niye stunlıyorsun? Kill'i ben alacaktım. Aha. Şuradan bir böyle. Of Zac. Of Zac. Zac ne yaptın? Zac ne yaptı ya? Woohoo. GG. Şu Zac çok güçlü hero ya bence.